Nakit riskli bir varlıktır. Bence birçok insan nakite geçersem güvende olurum çünkü çok daha az dalgalanır diye düşünüyor. Ama lütfen şunu anlayın. Çok daha fazla nakit üretildiği bu ortamda gerçek getiriler düşüyor. Nakit çekici bir varlıktır çünkü enflasyona kıyasla yıllık %7 vergilendirilebilirsiniz. Bu zamanla çok büyük bir miktar eder. Ama bu ince bir vergidir. Bu yüzden önce bu videoyu dikkatlice izleyin. Bu benim üzerinde çalıştığım bir araştırma ve bunu insanlarla paylaşmaya karar verdim çünkü bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yıllar önce, özellikle 2008'de elbette para bastığımız, çok fazla borç oluşturduğumuz ve bunu paraya çevirdiğimiz bir parasal duruma girdik. Bu da beni dünyada baskın olan 3 büyük şeyin farkına varmaya yöneltti ve sonra pandemi ortaya çıktı. Bu 3 ana faktör şunlar. Birincisi, uzun vadeli borç ve parasal döngü. Yani çok fazla borç oluşturmak, bunu paraya çevirmek ve bunun tüm piyasalarda ve sistemin her köşesinde yankılanan sonuçları. İkincisi, bu çatışma, kutuplaşma, servet uçurumu ve birbirimizin boğazına sarılmamız. Servet uçurumuna baktım ve geçmişteki çatışma ölçütlerine göz gezdirdim. Bunların 1930, 1945 döneminde de benzer şekilde yaşandığını fark ettim. Para basma ve borcun paraya çevrilmesi yine 1930-1945 döneminde de gerçekleşmişti. Üçüncü büyük etken ise Çin'in yükselişi. Yani büyük bir gücün, mevcut büyük bir güce Amerika Birleşik Devletleri'ne meydan okuması. Bu da bir yatırımcı olarak benim için çok büyük sonuçlar doğuruyor. Piyasaların göreceli cazibelerini düşünmemi sağladı çünkü bu sadece bir ticaret savaşı değil. Ticaret savaşı, teknoloji savaşı, Tayvan ve Güney Çin denizindeki jeopolitik savaş ve hatta sermaye savaşını ortaya çıkarıyor. Bu üç faktör beni tarihe geri dönmeye zorladı. Rezerv para birimi imparatorluklarının yükseliş ve düşüşlerini incelemek istedim. Bu yüzden yeterince geriye gitmem gerekti. 500 yıl öncesine kadar gittim ki Hollanda İmparatorluğu'nun ve rezerv para biriminin yükselişini ve düşüşünü, ardından İngiliz İmparatorluğu'nun ve rezerv para biriminin yükselişini ve düşüşünü ve son olarak Amerika Birleşik Devletleri'nin yükselişini ve düşüşe başlangıcını görebileyim. Ve Çin gerçekten endişe verici. Daha da endişe verici olan şey 500 yıllık bir döngünün tekrar tekrar yaşandığını fark etmem oldu. Büyük bir döngü var. 1945'te yeni bir dünya düzeni başladığında savaş sonrası dünya nasıl bölüneceğine karar verdiler. Doları dünyanın rezerv para birimi olarak oluşturdular ve benzeri şeyler. Sonra çok fazla çatışma olduktan sonra baskın bir güç kurduğunuzda bir barış ve refah dönemi yaşarsınız. Bu daha sonra gelecekteki kötü zamanların korkusunu azaltarak daha fazla borç alma fırsatına yol açar. Özellikle rezerv para birimine sahipseniz, çünkü dünya o rezerv para biriminde biriktirmek ister. Bu da ülkeyi daha da borca sokar. Böylece borç artar, balonlar oluşur ama refah da beraberinde gelir. Balonlar gerçekten eğlencelidir, keyiflidir, harikadır ama sonra bunun bir sınırı olduğunu fark edersiniz. Ve bu sınırlar Merkez Bankası'nın kolayca para ve kredi üretemediği zaman belirgin hale gelir. Sıfır faiz oranına ulaştığınızda bu başlar. Çünkü artık aynı parasal politikayı uygulayamazsınız. Birinci parasal politika faiz oranıdır. Bu artık işe yaramadığında İkinci tür parasal politikaya geçersiniz. Para basmak ve finansal varlıklar satın almak. Ancak finansal varlık alımları ve diğer adımlar servet uçurumunu genişletir. Çünkü finansal varlıklara sahip olanlar sahip olmayanlara göre daha iyi durumdadır ve bu uçurum giderek artar. Sonra bu genişleyen servet uçurumu ve ardından ekonomide başka bir düşüş yaşanır. Bu bir çatışma formülüdür ve işte bunu görüyoruz. Peki Merkez Bankası o zaman ne yapar? Vergi koyarsa ekonomiden para çeker ve bu iyi değildir. Bu bir sorundur. Harcamaları kısarsa bu da bir sorundur. Bu yüzden Merkez Bankası her zaman ve bu binlerce yıl öncesine kadar gider, parayı kontrol eden kurum daha fazla para basar. Bunu düşünün. Hepimize postayla çekler geldi ve bu çeklerin bize ulaşması gerekiyordu. Ancak kimsenin elinden parayı alamazsınız. Peki bu para nereden geliyor ve sonuçları nelerdir? Evet, şu anda böyle bir dönemdeyiz ve bence insanlar bunun farkında değil. Çünkü hayatım boyunca beni şaşırtan birçok şey. Hayatım boyunca daha önce hiç olmamıştı ama tarihte defalarca olmuştu. Tarihe geri dönersem ilk kez bunun 1971'de olduğunu görebilirim. New York borsasında katiplik yapıyordum ve Richard Nixon kameraların karşısına geçip "Size altın vermeyeceğiz" diyerek doları devalüe etti. Borsa zeminine yürüdüm, büyük bir kriz olacağını düşündüm ve borsada hisse senetlerinin %4 arttığını gördüm. Bu onlarca yıldır görülen en büyük artıştı ve dedim ki vay be, bu şaşırtıcı. Sonra öğrendim ki Roosevelt 5 Mart 1933'te tam olarak aynı şeyi yapmıştı. Bu iki durumda yapılan şey, federal hükümet ve Merkez Bankası'nın çok daha fazla para ve kredi üretmeye karar verdiği zamankiyle aynıydı. Yani evet, bu perspektiflere ihtiyacınız var ve bunları aktarmak istiyorum. Şu anda gördüğümüz ve ihtiyaç duyulan şey benim para politikası 3 adını verdiğim şeydir. Bu, hükümetin borçlanarak o borçları üretmesi ve bu çekleri en çok ihtiyacı olan kişilere yönlendirmesi anlamına gelir. Bunu az önce gördük ve bu ardından merkez bankalarının bu borçları paraya çevirmesiyle gerçekleşir. Yani yeni bir dönemdeyiz. Para politikası 3 döneminde. Para politikası 3, serbest piyasanın sermaye piyasası akışlarını belirlemede çok daha az rol oynayacağı anlamına gelir. Gelecekte hükümet, bu parayı en çok ihtiyacı olan kişilere nasıl ulaştırırım diye düşünecektir. Bu, geçmişe göre çok daha politik bir karar olacak ve Merkez Bankası bu politik kararları paraya çevirecektir. Yani para politikası 3, bu tür bir işbirliği anlamına gelir. İşte bu, büyük değişim ortamının iki boyutudur. Gelecekte hükümetin paranın nereye gideceği üzerinde çok daha fazla etkisi ve yönlendirmesi olacak ve bu sadece ekonomiyi değil, piyasaları da büyük ölçüde etkileyecektir. Hükümetin parasını neye harcayacağını ve bu parayı nereden alacağını, yani vergileri ve benzeri şeyleri izlemeniz gerekir. Bu, hükümetin daha büyük bir rol oynayacağı ve aynı zamanda daha fazla borcun paraya çevrileceği anlamına gelir. Bunun finansal varlıkların değeri, para birimlerinin değeri ve diğer konular üzerinde etkileri olacaktır. Yayın eğrisinin sonuna geldiğinizde, para altına bağlı olduğunda veya altın olduğunda her zaman o bağı kopardılar.
Ve para yumuşak olduğunda her zaman daha fazla para bastılar. Daha fazla para basarak yaşam standartlarını yükseltemezsiniz. Kesinlikle yeniden dağıtabilirsiniz. Çek şeklinde para alan insanlar bunu harcadıklarında yaşam standartlarını iyileştirir ancak bu nakit paranın değerini düşürür ve tahvillerin değerini azaltır. Çünkü tahviller çok miktarda para birimi alma vaadidir ve bu serveti finansal varlıklara kaydırır. Bu durum her zaman hisse senetlerini yukarıya iter. Aynı zamanda her zaman altını da yukarıya iter. Bu nedenle buna baktığımızda Çin'in RMB'sinin, Yuan'ın bir para birimi olarak artan öneminin de yükseleceğini düşünüyorum. Rezerv para birimi olmadan önce kat etmesi gereken uzun bir yol var. Ama göz önünde bulundurulması gereken önemli noktalardan biri Çin'e yönelik olumlu sermaye akışlarının olacağıdır. Piyasalarının durumunu, faiz oranlarını, sermaye piyasalarını ve halka arzları karşılaştırdığınızda bunu daha net görebilirsiniz. Neredeyse yapılacak halka arzların yarısı, kesin rakamları göreceğiz ama yaklaşık %45'ini bu yıl Çin pazarlarında, Şangay ve Hong Kong'da gerçekleşecek. Ayrıca RMB'nin uluslararasılaşmasını ve sermaye akışlarının bu yöne hareket ettiğini giderek daha çok göreceksiniz. Tarih boyunca bu tür paralel hareketlerin tekrarlandığına inanıyorum. Yatırıma odaklandığımızda üzerinde durmak istediğim ana başlıklar şunlar olurdu. Birincisi, nakitin güvenli bir yatırım olmadığını fark etmek. Aksine çok riskli bir yatırımdır. İkincisi, iyi çeşitlendirmek ve iyi çeşitlendirmekten kastım küresel olarak ülkelerde, piyasalarda ve para birimlerinde çeşitlendirme yapmaktır. Aynı şeyler tekrar tekrar olur ve bunların kalıplarını incelerseniz neden sonuç ilişkilerini anlarsınız ve bunlarla başa çıkmak için ilkeleri yazabilirsiniz. Finansal krizler ve diğer borç krizlerinde bunu çok iyi bir şekilde yönettik ve bu şablonu aktarmak istedim. Bu döngünün 6 aşaması olduğuna inanıyorum ve bunlara kısaca değineceğim. Döngünün başlarında borç verimlilik yaratmak, gelirleri artırmak için kullanılır ve kolayca geri ödenebilir. Varlık fiyatları yükselir, her şey güzeldir. Sonra balon aşamasına gelirsiniz. Herkes geçmişte olanı sürekli devam edecek gibi varsayar. Varlıkların fiyatları yükseldikçe insanlar bunların artmaya devam edeceğini düşünür ve borç alırlar. Tepe noktasında Merkez Bankası para politikasını sıkar ve faiz oranlarını yükseltir. Düşüş evresinde faiz oranları %0'a düşer ve bu noktada geleneksel para politikaları artık işlememeye başlar. Daha sonra niceliksel genişleme başlar ve finansal varlıkların alımıyla bu döngü devam eder. Sonunda döngü yeniden başlar. Şu anda bulunduğumuz dönemin 1930'lara çok benzer olduğunu düşünüyorum. Şu ana kadar bu yüzyılın tarihinde yalnızca iki kez borç krizleri yaşandı ve bu krizlerde faiz oranları %0'a indi. Her iki durumda da Merkez Bankası para basmak ve niceliksel genişlemeye başvurmak zorunda kaldı. Bu, finansal varlıkların değerini artırdı ve bir toparlanma sağladı. Ancak aynı zamanda faiz oranlarını %0'a veya sıfıra yakın bir seviyeye düşürdü. Sonuç olarak 15 trilyonluk finansal varlık alımı, finansal varlık fiyatlarını yükseltirken faiz oranlarını sıfıra çekti. Bu süreç aynı zamanda popülizmi de artırdı. Çünkü bu durum zenginler ve fakirler arasındaki farkı daha da açtı.